Merhaba, İnanılmaz Beşlik kanalına hoş geldiniz. Bugün özellikle gençler ve boyunu uzatmak isteyen herkesin ilgisini çekecek bir konuyla karşınızdayız. Boy uzatmanın beş bilimsel yolunu sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Dengeli ve besleyici bir diyet. Boy uzamasında beslenme hayati bir rol oynar. Kalsiyum, D vitamini, protein ve çinko içeren besinler kemik gelişimini destekler. Süt ürünleri, balık, ceviz, badem ve yeşil sebzeler gibi gıdalar günlük diyetinizde mutlaka yer almalı. Düzenli egzersiz ve spor. Basketbol, yüzme ve koşu gibi aktiviteler büyüme plaklarını uyararak kemik uzamasına katkı sağlar. Ayrıca yoga ve esneme hareketleri omurgayı güçlendirir ve postürü düzeltir. Böylece boyunuzu daha uzun gösterir. Kaliteli ve yeterli uyku. Büyüme hormonu, H G H, uyku sırasında aktif olarak salgılanır. Özellikle ergenlik döneminde yedi ila dokuz saat arasında derin uyku almak boy uzamasını destekler. Yatmadan önce elektronik cihazlardan uzak durarak uyku kalitenizi artırabilirsiniz. Doğru duruşun önemi. Kambur durmak, omurganın sıkışmasına neden olur ve sizi olduğunuzdan daha kısa gösterebilir. Dik oturmayı ve ayakta durmayı alışkanlık haline getirin. Düzenli yapılan yoga ve pilates egzersizleri omurganızı düzeltmek için harika bir seçenektir. Medikal tedavi ve yeni yöntemler. Genetik ya da hormonal nedenlerden dolayı boy uzaması durduysa bir doktora başvurmak önemlidir. Günümüzde büyüme hormonu tedavisi veya bazı genetik tedaviler bu konuda umut vaat ediyor. Ancak bu yöntemlerin uzman gözetiminde yapılması şarttır. Boy uzaması büyük ölçüde genetik olsa da yaşam tarzınızla bunu desteklemek mümkün. Bu yöntemler yalnızca bilimsel olarak kanıtlanmış bilgilerden oluşuyor ve güvenle uygulayabilirsiniz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, İnanılmaz Beşlik kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.